Sevgili YouTube, Meftun Oyuncu ekranlarına Resident Evil iki Remake'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Buradaki zombi ablamızın içinden geçtik. Kendisi şu an orada yatıyor. Onun artık bir beyni yok. Buraya kadar her şey normal mi diyecektim. Maşallah dedim, üç gün yaşamıyor. Tamam, var mı sıkıntı yok. Şuraya bir kol lazım. Kolumuz yok hocam. Kol olmadığından dolayı bir şey yapamıyoruz. Sen ya... Sen sonradan zombi olmayasın diye bir tane mermi çakayım da. Gerçi mermi şimdi bir saat orada beyin arayacak hocam. Bulmak için. Evet, buraya geldik. Buradan barut aldık. Şuradan, şuradan da map aldık. Harita aldık kendimize. Geldik puzzle'a. Evet. Madalyon burada değil mi? Şimdi bunun esprisine hemen geliyoruz buradan. Operasyon. Bir dakika. Balık. Bunun ne olduğunu bilemiyorum, bunların ne olduğunu. Unicorn mu lan bu? Aynen, tek boynuzlu at. Şimdi şu balık değil mi baştaki? Balık. Bir daha bakmak istiyorum. Akrep bu değil mi? Akrep. Balık, akrep. Şu olabilir. Onayla. Tamam. Yes. Unicorn madalyon. Evet. Bunu da alıyoruz hemen buraya. Hemen bir inceleyelim. Var mı herhangi bir şey? Yok. Arkasında farklı bir figürü var. Tam burası açılmıyor. He, aşağısı. Ulan burnumuzun dibindeymiş. Şu bekleme ofisi mi neydi? Şu tam reis o aşağıda. Şu odada, ana salonun orada geri gideceğiz. Allah'ım, yalnız geri gideceğiz derken çok tırsıyorum ya. Kol yok. Peki o kapıyı bu anahtar mı açıyor? Bakalım şuna. Değil mi? Bizdeki anahtarla aynı şu an. Kullan bakayım. Ya hak. Bir dakika lan. E tehlike geçti.
Reis. Evet.
There you are. Come here. Take a look.
Gel bak şuna.
Yes! I knew she'd make it.
Claire.
Oh, you know her?
Yeah, name's Claire.
Evet. Onun adı Claire Redfield.
I came into town with her.
Onunla birlikte geldik arabayla.
You can get to that courtyard. Through the second floor.
İkinci kattan ulaşabilirsin.
East side.
Batı tarafında.
I'm on it. Thanks, Lieutenant.
Teşekkürler Teğmen. Şimdi dostlar ikinci madalyonu da bulmuş bulunuyoruz. Hop. Kullan. Nereye koyacağını biliyor. E, bu kadar mı hocam? Yani bir çemberi mi açtın oradan? Bir tane daha lazım bize. Peki ikinci kattan ulaşmam için bir dakika şuradan depoya gelebilir miyim? Bıçağın birini koyacağım. Diğer bıçak ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Yani e, bıçaklar ne işe yarıyor? Nasıl kullanıyoruz onu da bilmiyorum. Depola. Barutu da depolayayım. Bunu da depolayayım. Tahta bence yok, depolama. De, tahtayı alalım hocam. Tahta kesin bir işe yarayacak. Ne demişler? Ateş, su, tahta. Bu elementler çok önemli. Bunun haricinde ben şu spreyi de alsam ya. Üç tane boş yerim var. Erhan abi Ranch Simulator alsana oynayalım ya diyor. Cibi ben Osman aldık bugün diyor. Ee, tedarik edebilirsem alayım, neden olmasın? Şimdi geride bir şey bulabildik mi? Hayır. Şuraya bir kayıt alalım. Yeni bir kayıt aldık. İkinci kattan ulaşabilirsin dedi reis. Şuradan çıkalım. Kolları muhtemelen dostlar başka bir yerden bulacağız. Çünkü hala bulmamız gereken buhar, o buhar üflüyor ya duvardan borudan. Oraya bir valve bulacağız bana. O kütüphanenin oraya Kirko'yu hareket ettirmemiz için bir tane kol. Heh, mavi anahtarlar bu kapıları açıyor değil mi? Yes. Hadi gidelim. Bir dakika lan, niye iki tane yer var abi? Uy, Bir şey çakıldı, helikopter düştü. Komutan Dokar, bir cisim yaklaşıyor. Tahtayı birleştireyim mi? Ne olacak birleştirince? Bir dakika ayrı koyayım ben. Sonra birleştiririm belki. Şurada ne var mesela? Aa, bunu heykeli gördük resimde. Bir dakika şimdi. Aa şey, key kartı bulduk. Bulduk key kartı. O şeyi açabiliriz. Shotgun bizde. Gençler. Kırmızı taş. Prens ee, Kara Edward'ı büyüleyen Yakut, Nil, Kra e, Nil Kraliçesi'nin varını yoğunu olan iki e, ya, va, va, söyleyemedim. Varını yoğunu alan inci diyor prensesin e, giyotine girmesine sebep ol, e, girmesine ki gitmesine <laughs> sebep olan elmas diyor. Mücevherlerin çekiciliği ve doğruluğuna söyleyemedim hocam ya. Sorun olursa bana diz, e, Discord'dan yazarsın, çözeriz. Sen bir bakın da yarın konuşuruz. Bana dizinden yaz ama yarın çözeceğiz. Bir bana mı diyorsunuz hocam? Hallederiz. Yarın bir istişare yaparız ya. İyi, iyi geceler. Karşım bu arada. Kasım kaçıyor sen herhalde, Allah'a emanet ol paşam. He abi. He sana diyorum. Tamam. Tamam, o iş bende hocam. Söyleyemedim lan. Oo, sanat eserlerin deposu burası. Hayda, bir call station'ımız eksikti hocam. Ha bir dakika, o zaman bunu buraya takıyoruz. Al reis. Koluna kavuştun. E sonra ne yapacağız? Yok yok, alma alma. E başka ne esprisi buranın? He, işte bu. Dön dön dön, geri dön reis, dön. Bir elimde cımbız, bir elimde ayna. Umurumda mı ki bu dünya? Oraya ne koyacağımızı tahmin ediyorsunuz değil mi dostlar? Keşke bırakmasaydık. Kitap. Papazın elinde kitap olur hocam. Kitapsız papaz mı olur lan? Sonra kitapsız derler adama. Gel gel al. Bak mı var lan orada? Bu benim ayak izlerim mi? Ver kitabı hocam. Bu arada key kartımız kalsın. Bu tahtaları da bir yere kullanırız herhalde ya. Ya da birini... Peki birleştirsem ne olur hocam? Al birleştirdim lan. Ha üst üste koydu, tamam. Birleştirmiyorum. Üst üste koydu. Kitabı aldık. Let's go. Vallahi. Leon da yeni gelin gibi koşuyor. Arkadaş biraz depar at lan. Bu kadar mı lan hızlı koşma?
Hop. O kasayı hala açmak istiyorum zaten. Ağabey. Al sana kitap getirdim. Al. Al. Al kitap olsun al. Elinde. He, abi. Vereceğim bana, aç avuçlarını. Verdi. Asa bizde. Ka- asa sende kalsın da istedi. İncele bakayım. Hmm, bir dakika. Burada ne var? Ha, mücevheri aldık. Tamam. Peki bunu ne yapacağız hocam? Buranın esprisi ne? Buranın esprisi ne şimdi? Bence buranın esprisi yok hocam artık. Bakıyorum şöyle map'e. Tamam, temiz. Kütüphane sıkıntılı. Duş odası sıkıntılı ki orada açılacak yerler var. Yangın merdiveni. Yine bizde şey yok ki. Valve yok ki hocam. Bir dakika, bura nere? Pardon. Hayda. Bitki mi lan o? Peki diğer taraf ne işe yarıyordu? Bir dakika, oraya bakmak istiyorum. Diğer tarafa bakmak istiyorum. Ha, buna da kol lazım. Tamam, kol yok bizde hocam. Kolsuzuz biz. Dışarı çıkacağım. Hı hı.
Hey! Leon?
Bebeğim.
Claire! Hold on! I'll be right there!
Okay!
Oo, hocam o patlayacak.
Claire! It's so nice to see you.
Seni de görmek güzel hocam.
How you doing? That helicopter just came out of nowhere.
Yeah, I'm in one piece.
I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets?
Sanırım o cafcaflı ceplerinden birinde diyor buranın anahtarı.
Uh, unfortunately, no.
Maalesef yok.
Mm.
Cafcaflı cebimiz de var ama yok.
How are you doing?
You know, just surviving.
Ölmemeye çalışıyorum diyor.
Yeah.
Any luck with your brother?
No, not yet.
Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Damn it. You know what that means.
Yeah. Dinner time.
Parti zamanı mı? Yalnız bir şey söyleyeyim mi? O ses bütün zombileri buraya çekiyor şu an.
Claire, I think you should go.
Don't worry about me, Leon. You take care of yourself.
Bebeğim be careful.
Claire, you need to go.
Oo.
Now!
Kaç buradan.
Hey, let's get through this. Both of us.
Ben ne yapacağım lan? Ee, galiba herhalde bir şeyler oldu.
Uh, Marvin, I've got a situation here.
Bu ne? Aha. Yer yok. Yer yok lan.
I'm surrounded by zombies.
Lan yer yok. Kullan lan. Oh. Oh. Ver hocam. Artık var bu saatten sonra.
Marvin, do you copy? Marvin! Damn it.
E ben beni nereye gideceğim? Ha, zinciri kes. Tamam. Artık zinciri kesen bir adet. Oo. Reis. Burayı kapatmam lazım. Lan niye geldiniz? Alo. Ben niye geldim lan buraya? Nasıl lan? Kaç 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 kaç. Allah'ım kaç. Istırdılar beni. Istırdılar. Hop. Al bunu. Tamam. Bıçak bu işe yarıyormuş hocam. Kaç kaç kaç. Reis kaç. Bağırma, hayvan eti yemiş. Tuvalet değil, tuvalet değil. Alo, tuvalet değil. Gelin lan konferans odasına. Gelmeyin. Gelmeyin. Öldüm, öldüm. Öldüm, öldüm. Öldüm. Oh, iyiyim. Bacağımı masaya vurdum, ses fazla mıydı? Vallahi mı lan? Efekt mi fazlaydı hocam? Dur kısalım.
Oh boy.
Lan arkadaş bir toplanın da istişare yapak lan. Ya arkadaş. Ya ne ıstırıyorsunuz anlamadım ki ya. Ya bunlar ıstırdı, biz hapı yuttuk. Gelme gelme. Oo, oo. Abi biz mermi yakalım bunlara ya. Öldü. Biz mermi yakalım bunlara. Bırak lanet çıksın şeyine ya. Biz mermi yakalım bunlara ya.
You bastard.
Biz mermi yakalım bunlara. Bunlar boyuna kapat lan, daha yeni mi kapat diyorsun? Kapat geri zekalı herif. Hala geliyorlar ya. İş işten geçtikten sonra tahtayı koyduruyor oraya ya. Ee, Savitar. Abi hoş geldin bu arada. Abi şu tasarım işleri için bana salı günü yazabilir misin diyor. İşten dolayı unutuyorum. Tamam Alim. Kardeşim inşallah.
I can do this.
Bir dakika lan. Çok güzel lootlayacağım lan buraları, bir dakika. Gel. Çünkü burada eksik bir şeyler vardı. Şimdi yalaklara dostlar sessiz sedasız gitmemiz lazım. Yalaklar bizi öttürürler. Reisin envanterinin yarısı burada. Şimdi burada alabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Sağlık durumumuz tehlikede ama kritik değiliz. O piti piti karamele sepeti. Terazi lastik cimnastik. Gel reis, kapıyı aç gel. Ha bir dakika, sen o kapıyı açamıyorsun. Zincir var. Map'e gel. Doğu ofisi. Burayı da açacağız. Gel map'e. Kır. Gel gel reis. Heh. Ne kadar yakışıklısın. Ama bana ateş yeri ayarlaman lazım. Oh güzel. Güzel bu. Değil. Değil. Değil hocam. Güvenli. <laughs> Nah girersiniz buraya. Reis senin esprinle. İyi de bizde key card var bu arada. Abi burada zombi çıkacak. Kurban olayım bak gelmesin. Flash bombası mı? Ben bilmiyorum ki oğlum flash bombası kullanmayı. Kullanmak için envanterini aç. Ee, tamam açtık. Space hazır. Fırlat. Tamam. Koy buraya. Bu açamadığımız yerler.
Arkana mı döneyim? Nereye döneyim oğlum? Ya yürü git. Bitirmeyin bizi hocam ya. Sen geriliyorum arkadaş. Ver barut ver. Mermi şart hocam. Mermi, me, mermi lazım. Burada her ne varsa hocam içeri girmesin diye kapatmışlar burayı. Mekanik. Aa, füze buldum. Diğer tarafın füzü. Tahta yok. Aha, vanayı buldum hocam. Aha, musluk tamir edebilirim artık. Hayır edemem. Bir dakika. Abi bize yer şart ya. Kullan, tehlikedeyiz. Nasıl lan? Düzelmedi mi bu? Kaliteli barut mu? Lan yer yok. Şimdi füze'ü o tarafa koyabilirim. Flash'ı ne yapacağım? Elmasımız var. Key card lazım bize. Envanter açmamız lazım bize. C S mantığı, evet. Şimdi buraya gireceğim. Fuse'u diğer tarafa koymam lazım. Nasıl lan? Yeni jenerasyon gelme abi. Abim. Abi karanlıktan hiçbir şey görünmüyor ya. Bunlar birden fırlarlar diye aklım çıkıyor ya. Şimdi burada bir tane de açamadığımız kapı vardı yine bizim. Şey açtık pardon, baktığımız ama. Tamam reis anladım, iyi durumda değilsin. Ama o iş ben de halledeceğiz, hiç merak etme. Doktor korkuyorum. Şuraya gelip burada bir şey kaçırmıştık değil mi? Evet. Şu. Birleştir. Videoyu edit dediğimde görmüşüm oradan hocam hemen. O üçgen işaretini. Bak lan iyice, hiçbir şey kaçırmayalım bu arada. Şimdi füze'ü şuraya takabiliriz. Burası aydınlanacak. Kullan. Artık burası açılıyor. Easy boy. Easy boy, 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 easy boy. Abi galiba seviye düzelmiş. Ben bir bakıp geliyorum. Tamam buram iyi. Gözün aydın.
Var mı lan yeşil ot? Al bunu. Çıkar çıkar. Şunu bir kullan sen. Tam stabiliz. Şimdi keycard diğer tarafta, onu kullanacağız. Bir dakika dostlar. E o zaman üst taraftan gidip diğer tarafa geçebilirim. Şunu bir depolayayım. Valve lazım olabilir. Kırmızı mücevher neye lazım olacak onu bilmiyorum. Depolasam mı lan? Şimdi şöyle bir şey lazım. Bize bize ekstradan yer açmakla e, yer lazım çantanın. Ama tuş olmadığından dolayı açamıyoruz. Elmasın ne, ne işe yaradığını bilmiyorum. Flash'ı da kullanamıyorum hocam. Kullanırım lan aslında, atarım. Ne olur? üç tane boş yerim olmuş olur. Onun haricinde bunu ne olur ne olmaz diye şuraya koyarım. Al hocam sen bunu. Kaçarız. Yapıyorum ben bu sporu. Kaçabiliriz. Ben flash kullanamam hocam. Ya da kullanabilirsem. Yok, kullanamam. Şunu da koyalım. Tamam ya. Ben şuradan bir kayıt alıyorum. Şuraya yeni bir kayıt oluştur. Let's go. Bitkiyi de aldık. O barutu marutu da alacağım oradan. Hiçbir şey bırakmayacağım. Öldünüz değil mi hocam? Yoksunuz artık. Ölüsünüz artık. Ölmeniz lazım. Şimdi orayı kapatmış olduk. Onlar buradan giremezler. Burada başka bir şey yok. Şu barut vardı. Kaliteli barut. Shotgun mermisi yapıyorsun lira bununla. İki tane yer var. Peki burada ne var abi? Abim ya. Tırsıyorum ya. Ha bir dakika. Bu diğer tarafa açılıyor lan. He, e bitti. Bitti lan bura. Ya oğlum ne çok ses çıkartıyorsun. Henüz muradın erdin mi hocam?
Map'e bakalım hemen. Bitki var burada. Nerede o bitki? Pardon, bitki varmış. Bu mu bitki? Yo, değil. Ha, yeşil şurada varmış. Şu tarafta o zaman değil mi o? Ha bak burada. Evet. Bunu unutmuşuz. Nasıl görmedim lan ben? Elf gözlerim kör olmaya başladı. Şimdi bura açılıyor mu? Reisler. Açılmıyor kapı. Peki yukarı taraf? Ya bir dakika, valfi bulduk biz. Ses duydum. Lan yanmışsın zaten. Bizi de yakacaksın ya. Memleketi de yakacaksın ya. Manyağın evladı ya. Baba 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 bak. Yok artık reis ya. Gerçekten mi? Buraya gelin bakayım ne altıyorsunuz burada. Gelin lan buraya. Bıçak da yok değil mi bizde bu arada?
Just great.
Bu yeni jenerasyon hocam. İki ileri bir geri yapıyor.
You bastard.
Öldü tamam. Burayla bir işimiz yok. Nasıl lan?
Jesus.
Allah'ım yeni ses duyuyorum. Peki şura. Bu değil mi? Değil mi? Ha bir dakika, bu vanayı kullandıracak diğer tarafa. Ölür müsünüz lütfen? Lütfen ölür müsünüz? Mermi, mermi bitti. Keşke harcamasaydım mermiyi zaten. Ben gidiyorum. Şimdi diğer tarafa vanayı kullandırıyor. Buhar odasının oradan. Peki elması nereye koyacağız hocam? Peki bunu niye gösteriyorsun? Buraya madalyon koyacağız. Elmas buraya olmaz değil mi? Acaba? Gözümden kaçan bir şey olmuş olabilir mi?
Yok. Bunun göbüşünden mi alacakmışız? Bir tane abla var. Ablanın göbüşünden alacağız. Bu ablaya da benziyor olabilir. Oo reis fenalarda ya.
Still alive.
Ne yapacağız ki hocam? Sana ne yapabiliriz? Ne yardımım dokunabilir? Ya şuradan üstüne kaydet de. Tamam. Bunu da üstüne kaydet. Gönlüne yaz. Bir yarım saat olmuştur. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Hmm, şu buhar odasına gideceğiz herhalde. Bu arada şu key kartı kullanıp shotgun almamız lazım. O tuşu bulup da diğer üçüncü tuşu bulup orada çanta görmüştük. O çantayı almamız lazım ki envanterimizde yer açılsın dostlar. Bu vanayı kullandığımızdan sonra muhtemelen discard olur diye tahmin ediyorum. Belki de kullanırız yine. Neyse. Umarım güzel bölüm çıkmıştır. Bir sonraki Resident Evil iki Resident Evil iki Remake'inde görüşmek üzere dostlar. Şimdiden iyi seyirler diyorum. Umarım beğenirsiniz videoyu. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.